Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Light S P'nin kurucusu Efe. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlerle birlikte, bir dakika ölmeyelim çünkü admin panel yok, yetkimi aldım. Muhammed olarak ee, sunucuyu trolleyeceğiz. Bildiğin trolleyeceğiz yani kimse yokmuş gibi oynayacağım. Ben bir yetkili değilim varsayın. Şu an kurucu da değilim de daha doğrusu. Bakın mesela ismim de Muhammed şu an. Ee, bir trolleyelim sunucuyu. Bakalım yetkililer ne yapacak hileye karşı. Yani İnşallah düzgün davranırlar. Bir tane nokta var, onunla uçayım gizlice. Şöyle.
Two out of three generators activated.
Adamların yanına gitmeyi deneyeceğim daha çok. Ee, adam yok lan. Evde kimse yok mu? Ciddi misin? Dur bir tane var.
Sanki ha. Lan! Lan!
Ay.
Hocam şimdi neden yaptım bunu?
<laughs> Adam öldü. Spawn da edemiyorum adamı. Ha, siktir, adam öldü arkadaşlar ya. Yetkin olması bu yönden kötü işte, amına koyayım ya. Yapacak bir şey yok, spawn ederler. Allah kahretmesin. Adam çıktı mı oyundan? Adam yok, çıkmamıştı. Ay. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Bu F F'i de kim açtıysa. Anan, birkaç tane ayağını sıkabilirim belki. Bizi öldürürler mi? Yetkili ne yapar? Desteğe çıkacak mı şu an, onu merak ediyorum ya. Neyse şu anlık. Allah kahretsin, alt attığım için oldu ya. Allah belanı. Pardon chat. Mikro olsa mikroyu alırdım da ben bütün itemleri siliyorum. Dur, adam var. Bir Allah'ın kulu yok mu lan burada? Umutlayıcı Hasvan from T server. Sunucudan banlatalım mı kendimizi? Kendi sunucumdan banlanmak çok isteğim var şu an. Kendi sunucumda banlanmak istiyorum. Adam burada <laughs> beş elli altı ile öldürmüşler, yazık ya. Milleti banlıyor bizim yetkililer. Böyle bir şey görünmedi. Ay, ay. Gideyim şu şekerlerden yiyeyim biraz. Oh. Adamların olduğu yere biraz trollemek için gitmek istiyorum da.
Nine hundred and thirty-nine surface.
dokuz yüz dokuz Surface'te. Oğlum millet Surface'te o zaman. E ne boka yaradı şu an bizim buraya gelmemiz? Noclip'le uçmayayım ya. Can sıkıntısından var ya. Lan neredesin ha?
Tamam. Bu videoyu yapma amacım banlanmak isteğim. Kendi sunucumdan ban yemek istiyorum. Ve bunu Efe olmadan yapmak istiyorum. Anladın mı? Öyle desinler Efe Aslan. <laughs> Muhammed olarak gözükmeyeceği için ismim S F Has Banned from T Server yazacağı için. Oradayım ben birazdan bir Surface'e gidelim mi? Bizim bu adamlar nereden? M'ye de bakalım. Allah, burada var. <laughs> Hangi adamları öldürdüm? Hayır. Albayım. Albayım.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Aa, S F olarak gör.
Ma e, <clears throat> Zirvotko, Zirvotko.
Efendim?
Sen D C'de af yok musun?
Aynen.
Te o bakayım o kaydı atsana tekrar. Bu arada banladım şeyi.
Kanka şey gel. e, Tamam gördüm.
Umut'u banladım bu arada.
Ee, gene
Don't fucking come in.
Sen niye beni banlıyorsun dün?
Get out the fire. Get out of the fire. Get out of the fire.
Bekle.
Beyler sadece
Bekle.
Alfa.
Kullanma.
Don't get in the fire line.
Hocam tamam artık tahliye edilecek şu dokuz yüz otuz dokuz
Allah!
Kim bağırıyor?
Lan sus!
Muhammed.
Muhammed babandır.
Adam ölmüyor.
Oo! Mutatın.
Sus sen oğlum, özürlü müsün sen?
Muhammed bir daha bağırma.
Ee,
İstese de bağıramaz bir daha. Aga herkes niye Akıncı yağmacı atıyorsunuz Allah aşkına ya?
Abi sesliye gelsene Alpa.
Jet moda giriyorum. Anı. Ya ben kendim tema açacağım, tekrar bağıracağım aga, böyle olmaz. Böyle olmaz chat bana. Ben mute istemiyorum. Beni banlasınlar bana yeter. Ananı oyunun oyuna bir şey oluyor arada ya böyle. Herhangi bir sıkıntı yok. Adamın da yetmiş yedi canı var. Ağır yaralı demiyor yetkililer, harbi geri zekalı bizim ya. Ya iki saat sunucuda bağırıyorum, adamlar daha yeni mute attı ya bir de. Muhammed bağırıyor. Ay Muhammed senin canın. Aslında canın oyunun oyun sikildi chat. Ha ciddiyim. Allah belanı versin oyun. Allah kahretsin.
Yine aynı şey oldu daha demin.
Beyler bakın size çok güzel bir taktik veriyorum.
Heyecanlandım biraz.
Pompalıya ne, ne koyuyorsun öncelikle söylüyorum bak. Pompalı en iyi lazer takıyorsun.
Kimseyle muteleyemem.
Tekli atış sistemi kullanıyorsun. Bu kadar aga.
Olmuyor.
Ha, bir uzatılmış namlu. Bunlar en iyisi.
Aga benim aldığım killer bu arada doğru killer değil mi?
Kusura bakmayın. Ya bunlar da bir suç. Şimdi bağıracağım. Kimseyi de atmıyorlar zaten. Herkes reklam. Yetkili gerizekalıları. Vallahi hepsi gerizekalı. Muhtemelen Telo S F Umute.
Ben yaptım oğlum. Beni Umut diye birisi öldürdü. Allah onun bin belasını versin.
Aga zaten
adam trolledi aga, adam herkesi öldürdü arkadan.
Herkes mi, herkesi mi öldürdü arkadan?
Yok, dört beş kişi öldürdü Umut. Bizim takımdan da. Toksikledi adam.
E ben kaldım.
Olmuyor.
E ben kaldım.
E ben kaldım.
İyiydi bak, bu iyiydi bak, bu el iyiydi.
Hocam
bu el iyiydi.
En iyisi.
Aynen.
Bu, bu en yaptığımız
Moralim bozuldu benim. Allah restart mı geldi sunucu? Neyse şimdi gelir herhalde restart attılar. Olmazsa kendime bir etki vereyim, öyle açayım hızlıca. Yarış yapayım. Ama ismim gidecek. Allah kahretsin. Umut ne? Allah ben gözükmeyeyim. S F diyor bak.
O değil de ben bir ara şu R P'lerde Tau beş görmek istiyorum abi.
Neyse bu kadar da acı.
Harbi oğlum ya.
Bu arada Muhammed bendim arkadaşlar. <laughs>
Kurucu.
Videodayım, videodayım, videodayım.
Efe. Efe.
Milleti vurdum oğlum ben.
Ne yapayım?
Allah.
Seni ben gördüm, sen beni ne vuruyorsun?
Kanka videodayım ya, mecbur. Allah belanı.
Alo, bir şey diyeceğim.
Videodasın.
Oo, merhabalar.
Video seni...
Tau beş ekranı.
Neyse chat bu kadardı video yani.
Bak şimdi bir dakika bir dakika Umut atma, ben bir şey diyeceğim.
Efe sana kurban olsun.
Yetki nerede?
Aga bir dakika bir şey diyebilir miyim?
Neyse bari be.
Yetki.